Haberden tekrar merhaba sevgili seyirciler. Sıcak gündem devam ediyor. 7 Haziran seçimleri yaklaştıkça heyecan artıyor. Adaylar da seçim bölgelerinde çalışmalarını sürdürüyor. Şimdi kameralarımızı Kahramanmaraş'a çeviriyoruz. Muhabir arkadaşımız Selahattin Fidan bizi konuyla birlikte bekliyor olacak. Söz sende Selahattin.
Evet, 7 Haziran seçimlerine artık sayılı günler kaldı. Türkiye seçim atmosferini iliklerine kadar yaşamaya başladı. Liderler mitingler yapıyorlar, adaylar seçim çalışmaları yapıyorlar kendi bölgelerinde. Biz de TRT Haber ekipleri olarak bu seçim çalışmalarını izlemeye çalışıyoruz. Şu anda da Kahramanlar Diyarı Kahramanmaraş'tayız ve Kahramanmaraş'ta çok özel bir yerdeyiz. Tarihi bir mekandayız şu anda. Kahramanmaraş Lisesi'nin, eski Kahramanmaraş Lisesi'nin tam bahçesinden bu yayını gerçekleştiriyoruz. Burası aynı zamanda TRT'nin sevilen dizisi Yedi Güzel Adam'ın da çekildiği yer olarak da biliniyor ve bu 170 yıllık lisede yayınımızı yapacağız ve konuğumuz yanımızda şu anda AK Parti Grup Başkan Vekili ve aynı zamanda AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Mahir Ünal konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle bu liseden bahsedelim. Dediğimiz gibi TRT'nin de sevilen dizisi Yedi Güzel Adam burada çekiliyor ve Yedi Güzel Adam burada okumuşlar. Burası Kahramanmaraşlar için ne anlam ifade ediyor?
Öncelikle Kahramanmaraş'ımıza hoş geldiniz. Evet, şu anda çok müstesna bir yerde bulunuyoruz. Burası namı diğer Kara Lise. Yedi güzel adamın okuduğu ve bir dönem birlikte arkadaşlık yapmış sanat, edebiyat, kültür, Türkiye'nin düşün hayatına dair ciddi anlamda eserler vermiş yedi güzel adamın, Rasim Özdenören'in, Nuri Pakdi'nin, Erdem Beyazıt'ın, Cahit Zarifoğlu'nun, Akif İnan'ın okuduğu okul. O yüzden Kahramanmaraş'ın aynı zamanda şiirin başkenti olarak anılmasında, Kahramanmaraş'ın bir kültür şehri olmasında çok büyük katkılar olan yedi güzel insandan bahsediyoruz. Tabii Kahramanmaraş aynı zamanda Dulkadiroğlu Beyliği'nin de başkenti olması hesabıyla aynı zamanda Kahramanmaraş bir şehirdir. Asil de bir şehirdir. Fazla göç almaz, fazla göç vermez. Ve biz bütün kültürel değerlerimizi de bu anlamda özenle muhafaza ediyoruz. Mesela şimdi burayı inşallah Yedi Güzel Adam Müzesi aynı zamanda bir edebiyat ve fikir müzesi haline önümüzdeki dönem getireceğiz.
Evet, Kahramanmaraş kültür kenti dediniz, şiir kenti dediniz.
Evet.
Siz de buradan birinci sıra milletvekili adayısınız AK Parti'den 2015 7 Haziran seçimlerinde. Nasıl gidiyor seçim çalışmalarınız?
Şimdi Kahramanmaraş'ta biz 2002'den bugüne kadar her zaman çok büyük bir destek gördük.
Ve biz Kahramanmaraş'la kurduğumuz ilişki aslında bizim 13 yıldan beri verdiğimiz mücadelenin bir özeti. Çünkü Kahramanmaraş aynı zamanda daha Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmadan 12 Şubat'ta Fransız'ı kendi içinden atmış, düşmanı kendi içinden atmış ve İstiklal mücadelesinin de başkenti sayılır. Yani İstiklal madalyalı tek şehirdir Kahramanmaraş. Dolayısıyla Kahramanmaraş bizim verdiğimiz istiklal ve istikbal mücadelesini en iyi anlayan şehirlerden bir tanesi. Ve biz de tabii Kahramanmaraş'ı 13 yıldan beri 2023'e taşımak için çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Özellikle öncelikli olarak sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, sanayileşmede, ekonomide yaklaşık 13 yılda 14 milyar dolar Kahramanmaraş'ımıza yatırım yaptık. Aynı zamanda Kahramanmaraş'ımızın kültürel değerlerini, Kahramanmaraş'ın kültürel mirasını ve o mirasın oluşturduğu tarihsel kimliği ve şehir kimliğini de ortaya çıkarmak için de büyük bir mücadele sürdürüyoruz. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye'miz şu anda o tarihsel kimliği ortaya çıkaracak, şehir kimliğini ortaya çıkaracak bir çalışma yürütüyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Medeniyet Üniversitesi, Sütçü İmam Üniversitesi, Valilik, Büyükşehir Belediyesi ve biz milletvekilleri ve hükümet olarak Kahramanmaraş'ımızın şehir kimliğini yeniden inşa edecek bir çalışmanın içerisindeyiz.
Peki seçmenlerle nasıl diyalog kuruyorsunuz ve seçmenlerin sizden istekleri neler oluyor genelde?
Şimdi öncelikle tabii biz kampanyadan kampanyaya seçmenimizle iletişim kurmuyoruz. Biz öncelikli olarak bizim için seçim bittiğinde aslında tekrardan bir seçim başlıyor. Yani her daim hem yerel yönetim üzerinden hem merkezi hükümet üzerinden hem milletvekilleri olarak zaten her hafta sonu mutlaka Kahramanmaraş'ımıza geliyoruz. Seçmenimizle birlikte oluyoruz. Bütün mahallelerimizi, bütün ilçelerimizi tek tek dolaşıyoruz. 13 yılın sonunda vatandaşımızın gözünün içine bakarak konuşabiliyor olmamız bunun en büyük örneği. Yani bir takım seçim vaatlerinde bulunup sonra o vaatleri tutmayıp vatandaşımıza mahcup olmuyoruz. Bugüne kadar verdiğimiz bütün sözleri yerine getirdik. Bir gecikme olduğu zaman da dedik ki şu şu sebeplerden dolayı şöyle bir gecikme yaşanacak dedik. Dolayısıyla 13 yılın sonunda iktidar partisi olarak seçmenle göz göze temas kurarak konuşabilmek önemli bir şey. Ve bu seçimlerde de Son derece iyi bir ortamda şu anda devam ediyor. Bizim Kahramanmaraş'ta yaptırdığımız kamuoyu yoklamasında şu anda bizim oyumuz 2011 seçimlerinin üzerinde gözüküyor. Yani %70 oranında bir destek gözüküyor Kahramanmaraş'ımızda. Hatta Kahramanmaraş'ımızın merkez ilçesi Dulkadiroğlu'nda bu destek %80'lere kadar çıkıyor.
Tam burada soracağım, Kahramanmaraş özelinden biraz daha Türkiye geneline geçecek olursak. Seçim kampanyaları nasıl yürüyor? Nasıl bir seçim atmosferi görüyorsunuz siz Türkiye genelinde?
Valla şu anda maalesef seçim atmosferi şu hale getirilmiş durumda. Seçim adeta birinci parti ile dördüncü parti arasında bir yarış gibi geçiyor. Ve özel olarak da algıda kampanya bu noktaya taşındı. Yani CHP ve MHP iktidar olamayacakları için bütün seçim HDP'nin barajı aşıp aşamayacağı noktasına kilitlendi. Ve baktığımız zaman da AK Parti'nin karşısında büyük bir ittifak oluşmuş durumda. Bu ittifakın da ortak söylemi HDP'nin barajı aşması gerekliliği. Yani sosyal medya üzerinden yürütülen kampanyalar, görsel ve yazılı medya üzerinden yürütülen kampanyalar. Bunun nihai gerekçesi de şu: eğer HDP barajı aşarsa AK Parti anayasayı değiştirecek bir çoğunluğa ulaşamaz. Yani AK Parti'nin alternatifi başka bir iktidar olarak gözükmüyor. Şu anda AK Parti'nin alternatifi olarak bir CHP ya da MHP'den iktidar olma iddiası kampanyalarda gözükmüyor. Ne gözüküyor? İşte koalisyon konuşuluyor. Efendim CHP MHP koalisyon yapsın, işte HDP bu koalisyona dışarıdan destek versin ya da CHP MHP HDP koalisyon yapsın gibi AK Parti iktidarının alternatifi olarak bir koalisyonu koymaya çalışıyorlar. Koalisyonlardan bu ülke çok çekti. Yani 1960 ile 2002 arasında 42 yılda bu ülkede 36 tane hükümet değişti. Ortalama görev süreleri 1.6 ay, 1,5 yıl. Ve 1960 ile 2002 Türkiye'nin kayıp yıllarıdır. Dolayısıyla siyasi istikrarın olmadığı yerde ekonomik istikrar olmuyor. Ekonomik istikrarın olmadığı yerde yatırımdan, istihdamdan, gelişmeden, büyümeden bahsedemiyoruz. O yüzden şu anda benim sahada gördüğüm seçmen istikrarın sürmesinden yana. Ben seçimler açısından herhangi bir sıkıntı görmüyorum. 8 Haziran günü Türkiye AK Parti iktidarıyla yoluna devam edecek gözüküyor.
Evet, Türkiye'nin gündemi de yoğun. Bugün bir gazetede bir manşet vardı. MİT tırlarıyla ilgili bir manşet, bir haber. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi o gazetenin genel yayın yönetmeni 17-25 Aralık operasyonundan 16 gün önce 1 Aralık'ta bir tweet atmıştı. Türkiye'de tarih değişecek diye bir tweet atmıştı. Türkiye'de tarihi değiştirecek bir koalisyon oluşturan ve Türkiye'de tarih nasıl değişir? Türkiye'de Adnan Menderes, Türkiye'de Turgut Özal, Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan, Ahmet Davutoğlu milletin iradesini devlete yansıttıkları oranda değişimi ve dönüşümü sağladılar. Bunlar peki tarihi hangi yönde değiştirmek istiyorlar? Bunlar tarihi milletin iradesinden yana değil, geçmişte iktidarını kaybeden vesayetçilerin ve imtiyaz sahiplerinin lehine bu tarihi değiştirmek istiyorlar. Bugünün tarihine dikkat edin. Bu gazetenin bugün MİT tırlarıyla ilgili attığı manşetin tarihi 29 Mayıs Cuma. Bu tarih önemli ve Suriye'de fiili olarak savaşan İran'a karşı hiç sesini çıkarmayanlar, Suriye'de fiili olarak savaşan Rusya'ya karşı sesini çıkarmayanlar bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sözde bir takım sırlarını ifşa etme iddiasıyla adeta lahay lahay diye halay çekiyorlar. Yani biz kazanalım, Türkiye kaybetsin lobisi bunlar. Oysa biz diyoruz ki eğer Türkiye kazanacaksa biz kaybedelim diyoruz. Aradaki temel fark bu. Milletin iradesiyle vesayetçiler arasındaki temel fark bu. O manşeti atanlar Türkiye'nin son 3 yıldan beri Suriye'de katliam başladığı günden bugüne kadar Türkiye'yi Suriye'deki savaş üzerinden uluslararası mahkemelerde suçlu durumuna düşürmeye çalışan paralel yapı ve paralel yapı etrafında toplanmış olan bir ittifaktan bahsediyoruz. Türkiye'nin uluslararası anlamda nerelere hangi yardımları yaptığı açıktır. Türkiye uluslararası hukukun hiçbir zaman dışına çıkmamıştır. Bugün MİT tırlarını durdurmaya kalkanların yaptığı ihanet hangi çevrelerin talimatıyla yapıldı, bu biliniyor. Bugün güya MİT tırlarında var olduğu iddia edilen sözde resimleri yayınlayarak ikinci bir ihanete imza atıyorlar. Aynı çevreler, hatırlayın, Dışişleri Bakanlığı'ndaki bir konuşmayı da deşifre ederek Başka bir ihanete imza atmışlardı. Burada söz konusu olan AK Parti değil. Burada söz konusu olan Türkiye. Türkiye'nin 13 yıldan beri verdiği istiklal ve istikbal mücadelesini engellemek, tam bağımsız Türkiye'nin yürüyüşünü engellemek için bazı uluslararası başkentlerle birlikte işbirliği yapan içerideki işbirlikçilerin özellikle paralel yapı ve paralel yapıyla birlikte hareket eden o sözünü ettiğim gazete ve benzer gazetelerin millete kurmak istediği tuzaklardır bunlar. Ama kaybedecekler. Tıpkı 29 Mayıs 1453 Cuma günü tarih nasıl değiştiyse o gün tarihi değiştirenler bugün kazanacaklar. Ama bugün 29 Mayıs 2015 Cuma günü bu tarihi değiştirmek için bu millete ihanete kalkışanlar da kaybedecekler. Çünkü bu milletin iradesiyle savaşılmaz. Bugüne kadar darbeciler savaştı, vesayet odakları savaştı. Uluslararası başkentlerin talimatıyla hareket edenler bu millette savaştılar. Ama her seferinde kaybettiler, yine kaybedecekler.
Evet, tekrar seçime dönmek istiyorum. Şu anda bir seçim süreci yaşanıyor ve bu sürece damgasını vuran da vaatler var. Bu vaatlerle alakalı neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben sadece Kahramanmaraş'ta değil, haftada 2 gün değişik şehirlerde genel merkezimiz SKM Seçim Koordinasyon Merkezi'nin görevlendirmesiyle değişik şehirlere de gidiyorum. Yani İzmir, Aydın, Konya, Osmaniye, Şırnak, Hakkari, Diyarbakır birçok şehrimize gittim ve orada tabii esnaf gezisi yapıyoruz. Vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. O insanlarla, vatandaşlarımızla yaptığımız konuşmada iki şey öne çıkıyor. Bir, biz asgari ücretin devlet tabanını belirler, tavanını belirlemez. Dolayısıyla biz asgari ücreti 946 liraya çıkarmışız, 1000 lira yapacağız. Bundan sonra da iyileştirmelerimizi devam ettireceğiz. Şimdi geçen gün Maraş'ta esnaf gezisi esnasında bir vatandaş karşıma çıktı. Dedi ki isterseniz dedi asgari ücretin tabanını 1500 lira yapın. Eğer dedi özel sektördeki işveren bunu çalışanına ödeyemeyecekse bu ne ifade eder ki dedi. Şimdi zaten biz tabanı belirlediğimiz zaman 1400 lira asgari ücret üzerinden maaş alan da var, 1500 lira alan da var. Yani milletimiz bu yapılan sahte vaatlere kanmıyor. Aynı şekilde emeklilerimiz çok iyi eski yılları hatırladıkları için diyorlar ki bunlar bizim elimizdekileri aldı yıllarca. Bunlar zamanında biz tüp gaz kuyrukları gördük, pirinç kuyrukları gördük. Biz bunlar zamanında kuyrukları, hastane önlerinde kuyrukları yaşadık. Bunlar bizim elimizdekileri de alırlar. Çünkü bu ülke İki anahtar vereceğim, kim bir veriyorsa beş vereceğim diyen siyasetçilerin 2002'de ülkeyi uçurumun kenarına getirmesine şahit oldular. O yüzden bu vaatlerin bir karşılığı yok. Ha, sorunlar yok mu? Sorunlar var. Tabii ki biz emeklilerimize daha iyi bir hayat sunmak için mücadele ediyoruz. Biz emeklilerimizin en iyi sağlık hizmetini almasını, en uygun maaşı alması için mücadele veriyoruz. Tabii ki bunları iyileştireceğiz. 65. hükümetin birinci önceliği emekliler ve aynı zamanda dar gelirliler olacak. Ama bir hakikati gözden kaçırmayalım. Bakın biz 2002'de iktidara geldiğimizde her 3 kişiden birisi, yani %33'ü toplumun günlük kazancı 4.3 doların altındaydı. Yani her 3 kişiden biri günlük 4.3 doların altında bir kazançla geçimini sağlamaya çalışıyordu. Bugün bu nereye düştü? %2'ye düştü. Biz bunu daha da aşağı çekeceğiz. Aynı zamanda sağlık, eğitim, sosyal yardımlarla da zaten biz orta sınıfı güçlendirmek ve alt tabaka ve dar gelirliği de hayat standardını yükseltmek için bir mücadele veriyoruz. Şimdi seçmen bize şunu söylüyor. Biz sizden şunu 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 istiyoruz ve bunu sizin yapacağınızı biliyoruz. Ve bir sorun olduğunda da bunu sizin çözeceğinizi biliyoruz. Çünkü 13 yıl içerisinde söz verdiği her şeyi yerine getirmiş bir iktidar var. Karşımızda da Milliyetçi Hareket Partisi 1999'da koalisyon ortağı olmuş, 5 yılı tamamlayamadan 3,5 yılda iktidarı terk etmiş. Cumhuriyet Halk Partisi deseniz geçmişe baktığınızda CHP'li yıllar kıtlık ve yokluklarla anılan IMF'li yıllardır. Şimdi HDP'nin zaten iktidar olmak gibi bir iddiası yok. Bu sorunları yine çözecekse AK Parti çözer diyor vatandaş biz onunla konuştuğumuzda. O yüzden tabii ki biz daha çok çalışacağız. Tabii ki biz 65. hükümet ve 65. AK Parti iktidarı bu seçimlerde seçmenin kendisine verdiği mesajı daha iyi okuyarak icraatlarını bu yönde geliştirmek için adımlar atacaktır.
Süreçte bir de bazı partilere saldırılar yaşandı. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi birileri HDP'ye yapılan saldırıları hızlı bir şekilde İngilizceye çevirip uluslararası ajanslara servis ediyor. Şeye baktığınız zaman, saldırılara baktığınız zaman AK Parti'nin seçim bürolarına yapılan saldırı HDP'ye yapılan saldırının yaklaşık 3 katı. Geçen gün ben Diyarbakır'daydım.
Kalkınma Bakanımız Cevdet Yılmaz'ın seçim bürosu yerle bir edildi. Aynı şekilde Adana'da biliyorsunuz üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağı olan bir araçtan inen iki kişi bizim Adana milletvekili adayımızı bıçakladı. Ve birçok ilde, yani Güneydoğu'da, aynı şekilde Batı'da birçok ilde seçim bürolarımıza dönük saldırılar yaşıyoruz. Şimdi Adana ve Mersin'de HDP'ye dönük maalesef bir saldırı yaşandı ve bu saldırıya ilişkin hem Cumhuriyet Halk Partisi hem de HDP alelacele bunun sorumlusu hükümettir dediler. Ama bunun faili yakalandığında bunun bir DHKPC'li olduğu ortaya çıktı. Şimdi aynı zamanda bir taraftan bir algı operasyonu yürütülürken diğer taraftan da sandık ve seçim hilelerine dönük maalesef hem sosyal medya üzerinden hem de mitinglerde bir propaganda yürütülüyor. Bakın dün Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması var. Diyor ki memur senli memurlar sandık başkanı yapılacak. Ben size Kahramanmaraş'tan bir örnek vereyim. Mesela bizim 12 Şubat ilçemizde 1220 tane seçim sandığı var. Ve biz ve diğer siyasi partiler bütün Türkiye'de sandık başkanı olmasını istedikleri memurların listesini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim ediyorlar. Yüksek Seçim Kurulu da kura ile bunu belirliyor. Biz de listelerimizi teslim etmişiz. Diğer siyasi partiler de listesini teslim etmiş. Mesela 12 Şubat'ta 1220 tane sandık olan ilçemizde Yüksek Seçim Kurulu kura çekmiş. 180 kişi sadece, 1220 kişiden 180 kişi bizim bildirdiğimiz listeden sandık başkanı olmuş. Türkiye'nin seçim sistemi son derece şeffaftır. Üstelik burada kaygılanması, endişelenmesi gereken biziz. Çünkü sandık başında diğer siyasi partilerin 5 tane müşahidi olacak, bizim bir tane müşahidimiz olacak. Aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçen gün yaptığı açıklama da son derece manidar. Dedi ki Güneydoğu'da HDP sandıkların başına birer tane silahlı örgüt elemanı diker, güvenliği sağlar dedi. Bu nasıl bir ciddiyetsizliktir? Bu nasıl bir aymazlıktır ve hadsizliktir? Şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Güneydoğu'da da, Doğu'da da, İç Anadolu'da da her yerde sandık güvenliğini sağlayacağına inanıyoruz. Bu seçimlerin, demokrasimizin, sandığımızın birileri tarafından gayrimeşru ilan edilmesini, çünkü seçim sonucunda kaybedeceklerini bildikleri için şimdiden seçim sonuçlarını şaibeli hale getirmeye çalışıyorlar. Bakın bu bindiğimiz gemiyi öncelikle delmektir, batırmaktır. Bu demokrasi 90 yıldan beri hepimizin büyük bir çabayla Darbelerden, muhtıralardan koruyarak iyi kötü günümüze getirdiğimiz bir demokrasi. Şimdi CHP maalesef şuna kötü alıştı. 10 bin kişi sokağa çıktığı zaman 21 milyon oy almış, seçilmiş meşru hükümeti gayrimeşru ilan ediyor. Benim milletvekilim meclise girmedi, yargı bunun işte hatırlarsanız 2011'de bir yemin krizi çıkardı CHP. Şimdi tutuklu kişileri aday gösteriyorsun, seçiliyor. Yargı bunların meclise girmesine izin vermediği için ve sen de diyorsun ki yargı kararlarına saygı duyarım diyorsun, sonra meclisi gayrimeşru ilan ediyorsun. Şimdi polise AKP polisi de, yargıya AKP yargısı de, seçim sistemine AKP seçim sistemi de. Şimdi böyle diyerek biz bu ülkeyi nereye taşıyacağız? İnsanların güvenini, insanların devlete olan güvenini, inancını, devletin, kamu kurumlarının ve bürokrasinin meşruiyetini yok ederek ben kazanayım, Türkiye kaybetsin diyerek nereye gideceğiz? Hiçbir yere gidemeyiz. Ama biz AK Parti olarak ne diyoruz? Türkiye kazanacaksa biz kaybedelim diyoruz. Çünkü olması gereken budur.
Evet, bir de malum gündemin en önemli başlıklarından bir tanesi çözüm süreci. 2013 yılının başından itibaren başlayan ve bugüne kadar devam eden bir süreç var. Bunu nasıl görüyorsunuz ve seçimden sonra ne gibi adımlar atılmasını bekliyorsunuz?
Şimdi çözüm süreci devletin terörü sona erdirmek için bütün enstrümanları ve mekanizmaları kullanarak başlattığı bir süreç. Ve çözüm sürecinin mimarı da devlet başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ve çözüm süreci birilerinin söylediği gibi ülkeyi bölmek ve sınırları değiştirmek için başlatılmış bir süreç değil. Çözüm sürecinin amacı özetle bir çocuğu dağda, bir çocuğu askerde bir ananın kalbinin ikiye parçalanmasını ve akan gözyaşlarının acısını dindirmektir çözüm sürecinin nihai amacı. Çünkü bu ülkede yıllarca Kürt Türk diyerek, Alevi Sünni diyerek insanlar birbirlerine kırdırıldılar. Uluslararası başkentlerde planlanan tezgahlarla bu ülkede insanlar birbirine düşürüldü. Eğer bu ülkede bir sorunu çözmek için birileri silah aldılar, silahı ve şiddeti çözüm aracı olarak gördüler ve dağa çıktılarsa bizim görevimiz dağa çıkan çocuklarımızı dağdan indirmektir. Silahı sonlandırmaktır. Şiddeti ve ölümleri nihayetlendirmektir. Türkiye'nin üniter yapısı, toprak bütünlüğü, tek bayrak, tek devlet, tek millet, tek vatan. Bunlar bizim kırmızı çizgilerimizdir. Bizim şu anda çözüm süreciyle yürüttüğümüz temel hedef silahların susması, demokratik siyasetin bu ülkede egemen olmasıdır. Ama HDP'nin yaptığı gibi demokratik siyasetle silah bir arada olmaz.
HDP çözüm sürecinin olmazsa olmaz partneri değildir. Biz çözüm sürecini başlattığımızda HDP yoktu. Ama biz dedik ki çözüm sürecine katkı sunacak sivil, siyasi bütün aktörler çözüme katkı sunsun dedik. HDP de çözüme katkı sunmak istedi. Ama bugün HDP çözüm sürecinde çözümün bir parçası gibi davranmıyor. Sorunun bir parçası gibi davranıyor. Ve HDP maalesef silahla arasına mesafe koymuyor. Ve maalesef HDP siyaseti terörize ediyor. Eğer dağdaki teröristi siz insanlık onurunu koruyor diye yüceltirseniz, DHKPC'ye, bizim devletin savcısını şehit eden DHKPC'ye teşekkür ediyorum derseniz, terörü meşrulaştırırsanız, siyaseti terörize ederseniz bunun adı demokratik siyaset olmaz. Dolayısıyla biz AK Parti olarak kendi irademizle, siyasi irademizle devletin çözüm sürecini devam ettirmesi için bütün gücümüzü ve risk alarak bütün irademizi bu işin arkasına koymaya devam edeceğiz. Çünkü artık Güneydoğu'da insanlarımız ölüm istemiyorlar. Gelişen ve büyüyen Türkiye'den pay almak istiyorlar, huzur istiyorlar, şiddet istemiyorlar, kamu düzeni istiyorlar. Ve artık bir sorun olduğu zaman devlet nerede diye soruyorlar. Bu çok kıymetli bir şey. Biz bu ülkenin birliği ve beraberliği için, dirliği ve düzeni için risk almaya devam edeceğiz. Çünkü çözüm risk almak demektir. Birileri çözüm süreci hakkında konuşurken, MHP çözüm süreci hakkında konuşurken çözümün bir parçası olarak konuşmuyor. Sorunun bir parçası olarak konuşuyor ve bugüne kadar en ufak bir risk almayan MHP, bugüne kadar çözüm sürecinin konforunu kullanan ve hiçbir risk almayan HDP bu şekilde davranmaya devam etseler de biz çözüm sürecinin muhatap olarak milletimizi görüyoruz ve milletimiz de bu konuda yol yürümeye devam edecek.
Evet, Mahir Ünal, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Kahramanmaraş'ta burada TRT'nin sevilen dizisi Yedi Güzel Adam dizisinin çekildiği yerde tarihi Kara Lise'deydik bugün. Kahramanmaraş'taydık. Biz de bu güzel mekandan yayınımızı sonlandırıyor ve sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.
Selahattin Fidan, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Selahattin Fidan'a ve konu Sayın Mahir Ünal'a da tekrar teşekkür ediyoruz. Böylece sevgili seyirciler, biz bültenimizi noktalıyoruz ama yayınımız devam edecek. Konuk Odası.